Evet Esra Hocam. Nasılız, iyi miyiz? Hareketlerimiz başlayacak. Normalde Esra Hoca bu kaydı yapıyordu fakat gülmekten kayıtları bitiremediğimiz için şimdi hareket yaptırma kısmı bana geldi. Esra Hoca bugün size sandalyede otururken iş yerinde ne tarz hareketler yapabilirsiniz? Onunla ilgili bir video hareketleri bana söyledi. Ben de şimdi hareketleri Esra Hoca'ya yaptıracağım. Esra Hoca'nın canını yakacağım. Okey. İlk hareketimiz sağ bacağımızı ileriye doğru uzatıyoruz. Okey. Geriye doğru indiriyoruz. Ve aşağıya. üç, dört. Hayır. Dizimizi bükerek. Bu. Nefesle. bir ve iki. Aynen böyle. üç. on tekrar yapacağız bunu. dört. Dizinizi biraz yukarı kaldırmak zorunda kalabilirsiniz. Ayağınızın yere değmemesi için. on oldu. Şimdi sol bacağa geçiyoruz. Evet. Bu hareketleri yaparken omuzlarınızı rahat bırakın. Dik durmaya çalışın. Ve aynen. Güzel. dört oldu galiba.
Beş.
beş, altı bu. Ve nefes ver. yedi, sekiz, dokuz. Son kez nefes verdik, yeterli. Şimdi bacaklarımız biraz kasıldı. Yavaş yavaş hissediyoruz. Şimdi tek bacağımızı düz uzatıyoruz.
Evet.
Birazcık kaldırıyoruz. Çok fazla kaldırmaya çalışmayın. iki. Nefes verirken üç. Bacaktan kaldıracağız. dört, beş, altı. Nefes verelim. Nefesimizi tutmayalım. Omuzlarımızı rahat bırakalım. Nasıl oluyormuş burada? <laughs> sekiz, dokuz. Pulse yapalım bir de yukarıda. Düz bacak. Evet, güzel. Devam, devam, devam. Haydi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yeterli. Az önce canımı okuyordu benim. Sol bacaktayız. Nefes ver, kaldır. iki. Oh, rahatınız yerinde, arkaya da yaslandınız.
Çok.
Harika. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Pulse yukarıda. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son. Yeterli. Bıraktık. Düz uzattık bacakları. Esniyoruz bacaklarımıza doğru. Yavaşça öne doğru gidiyoruz. Dizlerinizi bükmeden yavaşça inmeye çalışıyoruz. Arka bacaklarımız burada stretch oluyor. Evet, güzel. İn, in ve çık. Son kez. İn, in ve çık. Güzel. Şimdi dirsekler kapalı. Ayaklarımız sabit, omuzlar rahat, dik durduk. Vücut normal natürel pozisyonda. Nefes alırken açıyorum, nefes verirken kapıyorum. Sıkıştırıyormuş gibi. Ver nefes. Tersi nefes yaparsak eğer sırtımız çalışır. Nefes al, bekle. Nefes ver, dirsekleri zorla, sırt kaslarını aktif et. Aynen bu. Harika. dört, beş, altı yeterli. Siz on tane yapabilirsiniz. Buradan yukarı kaldırıyoruz şimdi kolları. Dirsekler yana açık. Yukarıya kaldır ve indir. Evet. Omuzlar, trapez kasları burada güzel aktif çalışıyor. Gün içerisinde masa başında çok fazla böyle durduğunuz için bu biraz daha güçlendirecek ve rahatlatacak. iki, bir, son kez. Yeterli. Şimdi elleri yana doğru uzattık. Aşağıya doğru uzanmaya çalışın. Bir sağ, bir sol el. Evet, omuzlar rahat dursun. Buradaki trapez kasınızın üst kısmı esnesin aşağıya doğru. Aynen, çok güzel. Devam, devam, devam. Güzel gidiyorsun. iki, bir ve son. Yeterli. Yavaşça kalkıyorsun ayağa hocam. Bu sandalyeyi bu şekilde aldım. Böyle koyuyorum. Geçtin arkasına. Hayır, hayır. Geçiyorsun arkasına. Ellerle tuttun. Omuzlar rahat. Tek bacak geriye doğru yavaşça kalkacak. Güzel. Bu hareketi yaparken belinizi çok fazla böyle çukur yapmayın. Hafif içeri sokup sadece çok az bir kaldırış yapsanız yeterli. üç, dört ve karnı sıkmayı unutmayın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, pals geride. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Şimdi sağ bacaktayız. Nefes ver. Aynen, burayı unutmuyoruz. Karın sıkı, bele destek olması için karnı sıkı mutlaka. beş, altı, yedi. Belimizi çok çukur yapmıyoruz. dokuz, son kez. Pals ileride. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Yeterli. Bunu biraz öne aldım. Şimdi yerden bir şeyler topluyormuş gibi dizlerimizi bükmeden yavaşça gidiyoruz. Evet, süper. Güzel. Harika. Şimdi geriye doğru geldik. Geriye doğru, bana doğru geliyorsun. Kollar yukarıda. Yukarıya doğru esniyorsun. Bir sağ kol, bir sol kol. Topla incirleri, üzümleri, armutları, hepsini topla yukarıdan. Topla, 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 topla. Evet, harika gidiyorsun. Güzel. Şimdi olduğun yerdesin. Sandalyenin önündesin. Sandalyeye oturup kalkıyorsun hocam. Bir. On tane yapacağız. İki. Üç. Dört. Beş.
altı, nefesle, yedi, sekiz ve dokuz. Son kez. Yeterli. İniyorsun aşağıya, oturabilirsin. Arkadaşlar iş yerinizde öğlen aralarında azıcık bir vakit bulduğunuzda yedi sekiz dakikalık böyle bir egzersiz yaparsanız vücudunuz kalori ihtiyacı duyacağı için yeni enerji kaynakları yaratmak için size enerji sağlayacak bu tarz egzersizler. Masa başında oturduğunuzda yorgun hissettiğinizde kendinizi bu tarz hareketler yapabilirsiniz. Başka güzel videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Esra Hocam harikaydın. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.